Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor bölüm 2'deyiz. Evet, en son burada kalmıştık. Şimdi burada bodrum katına indik. Gördüğünüz gibi. Şimdi bodrum katında bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu burada birazcık şu kutulardan almamız gerekecek. Çünkü bir yol var önümüzde. O yoldan gideceğiz. O yüzden şimdi ben buradan aldım şeyleri. Şimdi açalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan gideceğiz. Buradan arkadaşlar. Buradan şimdi gitmemiz gerek. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca. Arkadaşlar şimdi Hello Neighbor'ı zaten bilmeyen yoktur. Normal ve bilinen bir oyun. Hemen hızlıca. Şimdi arkadaşlar ben hemen hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şunu alalım. Şuraya alalım geri. Hemen. Arkadaşlar geldik geçtik buradan. Şimdi arkadaşlar bizim buradan yan tarafa geçmemiz gerek. Onun için de ne yapacağız? Şimdi hemen o ses nerede? Neyse boş vereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca bunu buraya atmamız gerek. Şimdi arkadaşlar hemen böyle. Bunları üst üste koymanız gerek arkadaşlar burada. Bunları şimdi üst üste koyacağız. Bu arada farklı videolar da gelecek. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman şimdi hemen üstüne çıktık. Şu tuşa basıyoruz. Ve kapımız açıldı. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bastık. Ve arkadaşlar oyunun sonu geliyor. Ben oyunun birinci bölümüne çektim. İkinci ve üçüncü bölümü paralı olduğu için sadece birinci bölümü çektim. Şimdi burada geliyor. Geliyor arkadaşlar. Kaçalım. Evet arkadaşlar, bizi yakaladı. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.